Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben arkadaşlar, başkanı görmüş olduğunuz gibi bugünkü konumuz aksesuarlar ve skin kaplaması nasıl açılır olacak ve biliyorsunuz ki uzun zamandan beri herkesin merak ettiği tabii ki de video bu olacaktır. Aynı şekilde video başlamadan önce tabii ki de sizlerden ricam kanalıma abone olmanız olacaktır ve arkadaşlar ekrana bir görüntü göstereceğim ve görmüş olduğunuz gibi izleyenlerin %85'i kanalıma abone değilmiş. Yani sizlerden ricam emeklerimin karşı olarak tabii ki de abone olmanız olacaktır ve 11.000 abone olmamıza son 80 abone kaldı. Ve bununla birlikte 11.000 abone olduğumuz zaman da tabii ki de diğer hedefimiz olan 12.000 aboneye doğru sizlerle birlikte ilerlemiş olacağız. Ama dediğim gibi %85'lik bir dilim hala abone değil. Sizlerden ricam tabii ki de kanalıma abone olmanız olacaktır. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anlık sizlerle birlikte garajım kısmındayız ve görmüş olduğunuz gibi en son almış olduğum tır Mercedes Actros MP5 karşımda aynasız LED tır. Şu anlık en pahalı tır bu değil çünkü bunun çift İngilizcesi en pahalı olan tır ve videoyu görmüş olduğunuz gibi 22 level olmaz videosunu sizlere çekeceğim. En pahalı tır aldığıma dair de videosuyla sizlerle birlikte test sürüşü ve ilk bakışını gerçekleştirmiş olacağız. Öncelikli olarak kişiselleştir kısmına geldiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi skinler ve aksesuar kısmı burada kapalı bir şekilde bizlere verilmiş. Herhangi bir VIP level yazmıyor veya buna benzer hiçbir şey yazmıyor. Tabii ki de bunların açılmasını ilerleyen güncellemelerde bekleyeceğiz. Peki arkadaşlar bunlar açıldığı zaman nasıl bir seçenek bizlere sunulacak? Herkesin beklemiş olduğu konu bu. Dediğim gibi video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öncelikli olarak skinler kısmından başlayacak olursak biliyorsunuz ki Bus Simulator Ultimate ilk çıktığında kendi skin kaplamamızı yapamıyorduk ve oyunun bize sunmuş olduğu skin kaplamalarını oyunda kullanmış oluyorduk. Şu anlık benim tahminim açıkçası zuuks Game şu anlık ekrana birkaç fotoğraf getireceğim ve görmüş olduğunuz gibi ve birçok çeşitli kaplama bizlere burada sunmuş olacak. Bunun yanı sıra biliyorsunuz ki kendi harita modumuz da eklenecek. Tabii ki de bunun videosunu bir sonraki videomda çekmiş olacağım. Arkadaşlar şu anlık kendi kaplamamızı yapabilir miyiz bilmiyorum ama tabii ki de zuuks Game yayınlamış olduğu kaplamaları kullanabileceğimizi sizlere söyleyebilirim. Ve bunu da tabii ki de yakın zamandaki güncellemelerde bekliyoruz. Ay çıkmadan oyuna en az 2 veya 3 tane güncelleme daha geleceğini sizlere şimdiden söyleyebilirim. Aksesuar kısmına gelecek olursak da görmüş olduğunuz gibi ekranda bir navigasyon işareti var. Yani dediğim gibi birçok eski kasa tırda oyunda navigasyon bulunmuyor. Yani oyunun içine navigasyon eklenme olasılığı çok yüksek aksesuar kısmından ve yine buna benzer birçok süs eşyası veya perdedir. Buna benzer birçok çeşitlilik oyunda görebileceğimizi tekrar tekrar söyleyebilirim. Aksesuarları cidden ben de merak ediyorum ama dediğim gibi şu an 3 veya 4 tane oran kesintili ki yani buna benzer birçok detay da eklenebilir. Direksiyon kılıfı vesaire bunlar daha da fazla özele giriyor ama yani aksesuar kısmından anlayacağımız üzere arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi navigasyon eklem oranı cidden %100 diyebilirim. Yani VIP eğer sınırlandırılırsa muhtemelen 20 veya 22 üzerinde olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani skinler kısmında muhtemelen parayla açacağımızı sizlere tekrar tekrar söyleyebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki Bus Simulator Ultimate'de skinler kısmını bizler parayla açıyorduk biliyorsunuz ki 25.000 TL civarında. Burada da muhtemelen o civar bir parayı ödeyeceğimiz kesin gibi duruyor. Ve bunun yanı sıra biliyorsunuz ki korna seçenekleri burada çeşitlendirilmemiş. Tabii ki de gelen güncellemede aksesuar kısmından yani modifiye kısmından kornaları da buradan kendimiz değiştirebileceğimizi yakın bir tarihte güncellemeyle yani göreceğimizi sizlere tekrar tekrar söyleyebilirim. Evet, bugünlük anlatacağımız detaylar ve bilgiler bu kadardı. Tabii ki de gelecek olan güncellemelerde neler gelecek neler gidecek konuşmuş olacağız.
Ve yine videosunu çekmiş olacağım sizlere. Tabii ki de bunun yanı sıra sizlerden ricam abone olmanız olacaktır. Elimden gelince bilgileri anlatmaya çalıştım sizlere ve dediğim gibi skinler ve aksesuar kısmı yakın bir zamanda güncellemeyle açılacak. Benim tahminim açıkçası skinler kısmı ücretli açılacak ama aksesuar kısmı tabii ki de nasıl diyeyim sizlere VIP level olarak açılma ihtimali yüksek. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer video sonuna kadar izleyen takipçilerim varsa kendilerine ne kadar teşekkür etsem azdır. Dediğim gibi 11.000 abone olmamıza son 80 abone kaldı. Evet, bir sonraki hedefimiz olan 12.000 abone doğru sizlerle birlikte geri sayım yapmış olacağız. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.